Herkese merhaba. Bu videonun bir kategorisi yok, o yüzden ismini söyleyemiyorum o kategorinin. Ee, bu video ne videosu? Bugün e, YouTube'da olduğumuzun ikinci yılı aslında. Tribünden maç hikayelerine iki yıl önce Karagümrük Anadolu Hisar maçıyla başlamıştık. Ve o günden itibaren yaklaşık iki yıldır da YouTube'a içerik üretiyoruz, video üretiyoruz. Çok laf salatası yapmayayım. Ee, Instagram'dan, Twitter'dan ve Facebook'tan sorular sordum aslında takipçilere, abonelere. Hani eleştiriniz var mıdır, sorunuz var mıdır, neyi merak ediyorsunuz, nasıl oldu bu işler, nasıl başladı? Aslında bunu geçtiğimiz yıllarda on soru on cevap videosunda cevaplamıştım. Ancak e, o günden itibaren on bin takipçi, on beş bin takipçi geldi. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız da var. Onlar için yine böyle bir video çekme kararı aldım. O zaman vakit kaybetmeyelim. Sorulara geçelim. Şöyle bir şey oldu. Benzer sorular var. Aslında aynı soruyu sormuş ama bir farklı noktaya değinmiş arkadaşlarımız var. O yüzden üç dört tane soruyu birleştirip tek bir soru haline getirdim ben. Böyle bir işe başlamak nasıl aklına geldi? Hiç bırakmayı düşündüğün an oldu mu? Nereye kadar devam edeceksin? Bir de bir arkadaşımız şey yazmış. Ya ben alt lig maçlarına gidiyorum, arkadaşlarım benimle dalga geçiyor, seninle dalga geçen var mı diye. Onu da anlatacağım. Bu kanalda amacın nedir? Her ilde futbol maçı izlemek midir? Gibi bir soru vardı. Hepsine şimdi cevap vereyim. Bu kanalın kuruluş amacı alt liglerdeki takımların sesini duyurmak. Yani şöyle, televizyonu açtığınızda gördüğünüz şey üç büyükler denilen takımlar ve onların işte yanlarına yaklaşan bizim işte Anadolu Aslanları dediğimiz kulüpler. Ama ikinci lige, üçüncü lige, amatör lige, hatta bazen birinci lige bile yeterince önem gösterilmiyor bence. Aslında bu işin hikayesi iki bin on bir yılında Yedek Kulübesi Blogspot diye bir site açmamla başladı benim. O blogda maç hikayeleri yayınladım, futbolcu hikayeleri yayınladım ve birçok şey yazdım. Ben zaten medya iletişim öğrencisiydim ve tezimi de bu konuda vermiştim. İlerleyen yıllarda böyle bir fikir aklıma geldi ve videosunu yapmaya karar verdim. Videosunu yapınca ve ilgi görünce de devam ediyorum. Bu iş nereye kadar gidecek sorusunda ise şöyle bir olay var. Yani iş hayatı yoğun bir hayat. İşte siz de hafta sonunuzu ailenize, sevdiklerinize ayırıyorsunuz. Ben maça gidiyorum, video çekiyorum. Bunun kararını ne zaman vereceğim? Bundan ne zaman vazgeçeceğim? Ben de bilmiyorum açıkçası. Belki ilerleyen dönemde videolar azalabilir, artabilir. Onun da kararını işte yapılan ilgi alakaya göre vermeyi düşünüyorum aslında. Çok fazla ilgi alaka olmazsa videolar böyle yavaş yavaş azalıp kanal belki kapama noktasına gelecek. Ama işte ilgi alaka biraz fazla olursa işte ne bileyim belki milli takımın gideceği Avrupa Şampiyonası'na bile biz de gidebiliriz. O konuda bile fikirlerimiz var ama tabii bunların hepsi sponsor, e, destekle doğru orantılı şeyler bence. Hedefin nedir YouTube'da? Bir hedefim yok YouTube'da şu an için. Niye diye soracaksınız. Ben bir YouTuber değilim. Yani parayı buradan kazanmıyorum açıkçası. Parayı kazandığım, hafta içi yaptığım başka bir iş var. Reklamcıyım, işte içerik yazıyorum, başka markaların sosyal medya hesaplarını yönetiyorum. Böyle bir işim var. E, parayı buradan kazansaydım bir YouTuber olma hedefim olabilirdi. Yani YouTuber bence şu demek. YouTuber Ee, YouTube dışında başka bir iş yapmayan ve parasını YouTube'dan kazanan arkadaşlarımıza YouTuber deniyor. Ben YouTuber değilim. O yüzden bu açıdan bakacak olursak. E, sadece YouTube'a içerik üretiyorum. Bu da işte dediğim gibi ne kadar devam eder onu da e, süreç belirleyecek. Bir arkadaş yazmıştı. Üçüncülük maçlarına gidiyorsun arkadaşların dalga geçmiyor mu diye. Yani tabii ki dalga geçiyorlar. Bu maçlarda ne işim var? Ben bir de gidip videosunu çekiyorum abi. Daha kötü yani gerçekten. Ama o arkadaşlarımla daha az görüşüyorum. Ee, işte Başar, Erman gibi beni üçüncülük maçlarında yalnız bırakmayan arkadaşlarımla da arkadaşlığım daha böyle sıkı fıkı oluyor tabii ki. Ee, öyle bir durum var tabii ki bende de. Diğer sorulara geçeyim. Gittiğim maçlarda en iyi tribün, en iyi tezahürat, işte en iyi marş diye bir soru gelmiş. Ee, onun haricinde gittiğin en heyecanlı derbi ve unutamadığın maç diye sorular sorulmuş. Aslında burada üç dört tane bir şey söylemek yanlış olur. Gittiğim tüm maçlar benim için çok değerli çünkü hakikaten emek harcıyorum. Bir yerden bir yere gitmek bile zor. Bir yerden bir yere gidip polislerin arasından kameralarla geçip o maçın videosunu çekip sonra gelip kurgulayıp montajlamak gerçekten emek isteyen bir süreç. Ve zorlu bir süreç gerçekten. Ama burada tabii ki birkaç takım söyleyeceğim. En unutamadığım maç şeydir büyük ihtimalle. Sakaryaspor Diyarbakırspor playoff finaliydi. Ve gerçekten kıran kırana bir maçtı. Diyarbakırspor bir sıfır öne geçmişti. Sonra Sakaryaspor beraberliği yakalamıştı. Coşkun Yılmaz da finalde Sakaryaspor'a kupayı getiren golü atmıştı ve Sakaryaspor bir üst lige yükselmişti. Gerçekten çok güzel bir karşılaşmaydı. Onu böyle altın yıldızlı şekilde sol tarafa yazabilirim gerçekten. Onun haricinde beni heyecanlandıran Gebzespor taraftarıydı. Amatörde gerçekten yirmi yirmi beş bin kişilik stadyumu doldurmak büyük bir iş. Buradan Gebzespor'a da sevgiler, saygılar gerçekten. Onun haricinde biraz memleketçilik yapayım. Karşıyaka Altay derbisi çektiğim vloglar arasında şöyle bir yeri de var. O vlogta foto muhabiri de olmuştum İzmir'deki bazı tanıdıklarımızdan dolayı ve o maçın da gerçekten bende güzel bir hikayesi vardır. Ee, tabii ki Ankaragücü taraftarı, Kocaelispor taraftarı, Eskişehirspor taraftarı ve sayamadığım birçok ateşli taraftar. Bakın burada şey önemli değil yani, sayı da önemli değil. Ee, bir avuç taraftar da fazlasıyla ateşli olabiliyor bu tribünlerde. Gerçekten iki bin kişilik, üç bin kişilik deplasman tribünleri de inanılmaz bir atmosfer yaratıyor. Derbi demişken şeyi unutmuş olabilirim. Adanaspor, Adana Demirspor derbisi gerçekten o da çok keyifliydi. Ve orada biraz şey oldu aslında, yani yemeğe içmeye düşmekten maç ve vloga pek vakit ayıramamış gibi oldu aslında o videoda. Ama dediğim gibi Adana Demirspor, Adanaspor derbisi de her futbol severin gidip şehirde izlemesi gereken maçlardan bir tanesi. Ve tabii ki unutamadığım anlardan bazıları da koreografiler. Ee, şu ana kadar sanırım üç dört tane koreografi çektim. İşte bunlardan bir tanesi e, Sakaryaspor'un stat açılışındaki koreografi, Kocaelispor'un stat açılışındaki koreografi ve Eskişehirspor'un geçtiğimiz günlerde Adana Demirspor maçında yaptığı koreografi de bu unutulmaz anlar arasına girdi çoktan bence. Evet, kritik sorulardan bir tanesi de şey var. Büyük takımların maçlarına niye gitmiyorsun? Ve abi işte Uşak'a niye gelmiyorsun, Trabzon'a niye gelmiyorsun, Diyarbakır'a niye gelmiyorsun, Konya'ya niye gelmiyorsun? Sorunsalı gerçekten. Yani şimdi şöyle oluyor arkadaşlar.
Yani bu iş hakikaten maddi yükümlülüğü çok fazla olan bir iş. Maddisini bırakın, manevi açıdan da çok büyük büyük bence. Çünkü hafta sonunuzun bir gününü veya uzak bir deplasmana gittiğimde iki günü gerçekten harcıyorsunuz. Nasıl harcıyorsunuz? Ben Trabzon'a gittiğimde uçakla işte atıyorum. Gittim sabah, e, maça gittim, döndüm. Benim zaten pazar günüm mefta, işte ondan sonra montaj falan derken bayağı bir zamanımızı alıyor. Bu manevi kısmı, maddi kısmı da uçak bileti işte atıyorum kampanya bileti aldık, iki yüz iki yüz elli lira oldu. Trabzon'a indin, onu yedim, bunu yedim falan filan. Benim bir deplasmana gitme ücretim yaklaşık üç yüz dört yüzü buluyor. Hiçbir şey yapmadan, yani bak dediğim gibi ulaşım ve yemekten bahsediyorum yani burada. Şey diyor bazı arkadaşlarımız, abi otobüsle git. Kardeşim on dokuz saat otobüsle gittiğimde bu sefer dört günümü üç günümü kaybetmiş olacağım. Dediğim gibi hafta içi çalışıyorum ve o konuda da çok fazla kendimi hırpalamamam gerekiyor aslında. Bazı durumlarda Tribün Project, Scoutium ve Yemek Sepeti gibi sponsorlarımız oldu, desteklerimiz oldu. O yüzden ben de şey diyorum size, yani bunu sakın yanlış anlamayın. Abone olun kanala, videoları izleyin, beğenin ve daha fazla sponsorumuz olsun. Bizim takipçimiz on bin olursa veya bizim izlenmelerimiz bir iki bin olursa hangi sponsoru ikna edeceksin ki yani bu konuda? Onlar da haklı. O yüzden dediğim gibi siz videoları izlerseniz ben de daha uzak yerlere gitmeye çalışacağım. Buna gayret göstereceğim mutlaka. Üç büyükler konusuna geleyim. Üç büyükler yeterince zaten kanallarda, televizyonda, her yerde daha fazla var. Bir gazeteyi açtığınızda üç büyüklerden başka zaten bir şey görmüyorsunuz. Benim kanalın biraz amacı bu alt ligleri ön plana çıkarmak olduğu için üç büyüklere daha az yer veriyorum. He olur mu? Yani bir derbi maça gitmeyi istedim geçen gün Beşiktaş-Fenerbahçe maçına. Ama biletlerin en az fiyatı yüz yetmiş liraydı. Passolig kabusu hakkında düşüncelerin neler? Şu an kaldırılsa tribünler eski haline döner mi? Yani tribünler eski haline döner bence ama Passolig bir kabus değil. Passolig bence olması gereken bir şey. Yani ben internetten bilet alma özgürlüğüne sahip olmalıyım. Ama bunu bir tane kredi kartından yapmak mantıksız. Ben her kredi kartımla Passolig'ten bilet almalıyım. Alabilmeliyim yani. Passolig'in iyi yanı, yani benim açımdan iyi yanı, gidip biletimi internetten tık diye alabiliyorum. O yüzden Passolig iyi tarafı bu. Kötü tarafı ise Passolig'i yönetemiyorlar maalesef. Niye yönetemiyorlar? İşte hala e, saçma sapan yani altı bin iki yüz yirmi iki cezaları, ne bileyim işte e, bazı arkadaşlarımızın tribün blok kapatma olayı. Abi zaten sen bu yasayı soktuysan o adamı oradan cımbızla çekeceksin ve onun cezasını vereceksin. O adamın cezasını niye ben çekiyorum veya niye önündeki adam çekiyor? Bence bunları biraz düzenleyebilirler. E, Bence Passolig hayatımızda hep olacak. Yani bu şekilde giderse eğer. O yüzden bence bununla savaşmak yerine bunu düzeltmeye yoluna gitmeliler yetkililer. Bir arkadaşım şey yazmış.
E, ofisinde veya evinde atkı koleksiyonu var mı diye. Kardeşim koleksiyon arkada. <laughs> Daha fazla atkı var ama işte her videoda belki değişir. Bu da yeni konsept, yeni bir yani stüdyo gibi bir şey yaptık. Aslında burası benim evim. E, evin bir bölümünü böyle düzenledik. Yorum kısmına da yazabilirsiniz beğendiyseniz. Yani e, hangi atkıları koyalım. Bazı atkılar bende yok. Belki onlardan gönderirsiniz, onlardan yerleştiririz arka tarafa. Güzel bir atmosfer olur arkada. E, bence bu arada fena değil ya. Güzel gözüküyordur umarım yani size de. Milli takımın maçlarına gidecek misin? Valla çok istiyorum gitmeyi ama pazartesi günü bir Eskişehir'de maç oynadık. Yani pazartesi günü gitmem mümkün değil çünkü hafta içi çalışıyorum dediğim gibi. Yani mesai dışında hafta sonu İstanbul yakınlarında olursa milli takım maçlarına gitmeyi istiyorum. Çünkü hakikaten ikide iki yaptık. Güzel bir hava yakaladık Şenol Güneş'le beraber. Bu takım bu sene Avrupa Şampiyonası'na gidecek inşallah. Umarım yazın biz de bazı sponsorlarla o Avrupa Şampiyonası'nda milli takımımızın yanında oluruz ve güzel günler yaşarız gerçekten. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de hangi takımlı olduğum. Bir arkadaş da şey sormuş. Abi her gittiğim maçta farklı takım mı tutuyorsun diye. Evet, doğru cevap bu gerçekten. Her gittiğim maçta farklı takım tutuyorum. Çoğunlukla ev sahibini tutuyorum. Çünkü şöyle bir şey oluyor gittiğimde. Yani ev sahibi takımın seyircisi daha fazla tabii ki. Gittiğim maçlarda uğursuz damgası yiyorum bazı takımlardan. Yani konunun aslında benimle alakası yok. Ben gittiğim maça seninle beraber gidiyorum. O zaman sen de uğursuzsun kardeşim. Sen de gitme bir daha maça yani günün sonunda. Ama işte böyle olmuyor. Ben uzaklardan geldiğim için abi maçımıza geldin, yenildik senin yüzünden diyorlar. O yüzden ev sahibi takımlara biraz daha yakınım. Ve memleketim İzmir olan takımlara biraz daha yakınım. Yani atıyorum Karşıyaka, Bucaspor, Altay, Altınordu, Göztepe. Bunların maçlarına gittiğimde de o takımları destekliyorum. Yani burada yani aramızda kırgınlık, dargınlık olmasın. Bu iş böyle. Yani herkes memleketin takımını tutsun gerçekten. Kimliğinde neresi yazıyorsa onları tutsun, onları desteklesin. Şöyle bir soru vardı. İzmir takımları için ilaç nedir? İzmir takımlarının durumlarını nasıl değerlendiriyorsun diye. Memleketin takımı olduğu için bunu biraz yorumlayabileceğimi düşünüyorum. Ee, İzmir takımları, yani Altay son dönemde yükselen değerlerimizden, Göztepe öyleydi. Bu sene biraz sıkıntılar yaşıyor. Bucaspor biraz sıkıntılı ve Karşıyaka biraz sıkıntılıydı. Ama iki takım da kendi öz evlatlarına güvendiğinde bakın Karşıyaka playoff oynamaya başladı. Bucaspor da son beş altı maçında dört beş tane galibiyet elde etti. Yani aslında İzmirli olarak sorunumuz ekonomik olarak iyi değiliz. Ama ekonomik olarak iyi olmadığımız durumlarda da çok transfer yaptık ve kulüplerimizin çoğu şu an borç batağında. Ve işte dediğim gibi altyapıdaki çocuklarımızla e, bugünlere gelebiliyoruz. E, onlar da başarılı olabiliyormuş demek ki. Onlara güvenmek lazımmış demek ki. Bence altyapımıza, öz kaynağımıza güvenirsek her türlü sorunların üstesinden gelir ve İzmir futbolu e, ilerleyen dönemde adından söz ettirir. E, yorumlarım bu kadar. E, sorular da aslında bu kadar. Yani merak ettiğiniz Birçok soru vardı. Onları biraz birleştirip birleştirip neydik, ne olduk, bu işi niye yapıyoruz e, sorularına cevap verdim. Umarım keyif almışsınızdır. İstek gelirse sizden yorum kısmında e, bu tarz videolar, böyle yorum videoları, yani atıyorum işte Karagümrük'ün durumu ne olur? Menemen Belediyespor şampiyon olur mu? Adana Demirspor şampiyon olur mu diye sorular gelmiş. Yani o konseptin biraz dışına çıkardı eğer o sorulara cevap verseydim. Onları da belki başka videolarda cevaplarız. Eğer yorum kısmında böyle istekler belirtirseniz tabii ki. Belki böyle bir konsept de yaratabiliriz. Keyif aldıysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın ki daha fazla video çekelim, daha fazla kişiye ulaşalım. Görüşürüz.